Ev Kaçkını'ndan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz üzere bir doğa gezisindeyim. Bugün büyük bir mağaraya girmek için yola çıktık arkadaşlar. Bilmiyoruz mağarayı bulabilecek miyiz? Tarifini aldık. Ama orman içinde en az 2 saat yol yürümemiz lazım. Şu an yarım saatten beri yürüyoruz. Arabayı bıraktık. Bir orman içindeyiz. Patika bir yolda ilerliyoruz. Bizim arabamız maalesef buraya kadar gelmedi arkadaşlar. Yolun başında traktör geçmiş. Her taraf traktör izi olduğu için çamur çoraktı. O yüzden geçemedik arabayla. Maalesef ki orada bırakmak zorunda kaldık arabayı. Ve şu an yürüyerek devam ediyoruz. Ve nasıl bir ormanlıktayız arkadaşlar görüyorsunuz. Her yer sağımız solumuz orman. Arkadaşlar bu ormanlıkta ayı var, kurt var, geyik var. Aklınıza ne geliyorsa var. Öyle bir ormanlık yani. Karşımıza çıkarsa şaşırmayız. Arkadaşlar yolumuz da çok uzun olduğu için zaman zaman kaydı durdurup zaman zaman gireceğiz. Sizleri sıkmamak adına. O zaman yolumuza devam edelim. Yani şu sıklığa baksana. Nasıl ormanlık her yer. Aha. Tam da bundan korkuyordum işte. Şöyle. Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Arkadaşlar. Ayı boku. Tam da bundan korkuyordum yani. Çok yeni değil. Sanırım bir 3-5 günlük var. Ama burada ayı olduğunun da göstergesi arkadaşlar. Dediğim gibi. İnşallah karşımıza bir anda çıkmaz yani. Arkadaşlar biz dediğim gibi zaman zaman kayda gireceğiz. Sizi sıkmamak adına ilginç bir şeyler gördüğümüz zaman tekrardan devam ederiz. Evet arkadaşlar bir 15-20 dakika daha yol yürüdük. Ve görmüş olduğunuz üzere bir tane çadıra denk geldik. İşin garip tarafı burası da patikanın sonu arkadaşlar. Yani artık yürüyeceğimiz yol da yok. Bir dere içinden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gösterelim şöyle. Bunlar da sanırım tomrukçuların yaptığı sığınma tarzı baraka, çadır olabilir arkadaşlar. Çünkü tomrukçular buralarda kesim yapıyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> görmüş olduğunuz üzere bu sıklık ormanda yolumuz bitti. Biz bu dere içinden, görmüş olduğunuz dere içinden arkadaşlar devam edeceğiz. Anlatılan mağarayı bulmaya çalışacağız. İnşallah bu kadar yolu geldik. Mağarayı da buluruz arkadaşlar. Mağara çok büyükmüş. Bakalım bulabileceğiz mi? O zaman devam edelim. Zaman zaman yine kayda gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yürürken ilginç bir şeye rastladık. Yine defineci arkadaşların kazdığı bir yer. Sizlere de göstermek istedim. <clears throat> Bayağı ilginç. Yani şurada karşıda bir yer kazmışlar arkadaşlar. Orası 1-1,5 metre civarında. Fazla bir derinliği yok. Ama şuraya bir bakar mısınız? Yani merdiven bile var yani. O şekilde inmişler arkadaşlar. En az 5 metre derinlik var burada. Şuradaki düzeneklere bak. Arkadaşlar şu gösterdiğim düzenek kovaları çekmek için yapılan düzenek. Hani caraskal dedikleri şey. Taşları, kumları şu gördüğünüz tenekeler arkadaşlar doldurup yukarı çıkartmak için yapılmış bir alet. <clears throat> Yani burayı neye göre kazdılar? Derenin içi arkadaşlar. Biz daha buradan devam edeceğiz. Böyle ilginç yerler denk geldikçe arkadaşlar sizlere göstermeye devam edeceğim. Gördüğünüz üzere dere içinde devam ediyoruz. Yolumuz uzun arkadaşlar. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saatten beri yine yol yürüyoruz. Anca anca kayalıklara gelmeye başladık. Buralarda devasa kayalıklar var görmüş olduğunuz üzere. Mağarayı hala arıyoruz. Ve hala denk gelmedi bize. Görmüş olduğunuz üzere dere içinde ilerlemeye devam ediyoruz. Ama şurada yine defineci arkadaşların kazdığı bir yer dikkatimi çekti arkadaşlar. Yaklaşık 1-1,5 metre yüksekliğinde bir yer daha kazılmış burada. Onu da sizlere göstereyim dedim. Evet, şurada bir kaya var. İlginç. Yağmur yağsa dibinde saklanılır yani.
Evet arkadaşlar, yürüdüğümüz yolları görüyorsunuz. Ev kaçkını yollarda. Umarım tarif edilen mağarayı bulabilirim ve oraya girebilirim arkadaşlar.
Geliyor musun
Evet, burada da bir kazılmış yer var. Yine. Defineciler her yerde. Gerçekten çok yol geldik. Yaklaşık arkadaşlar 1,5 saatten beri yoldayız. Ve hala mağarayı aramaktayım. Evet, kazılmış yerler görmeye bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar yolumuzun üzerinde. Şöyle koca kayayı bile parçalamışlar. Sizlere bunu da göstermek istedim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kayayı bile parçalamışlar. Evet arkadaşlar, dere içinde ilerlerken tekrardan bir kulübeye denk geldik. Bir çadıra denk geldik. Baraka artık ne derseniz. Şöyle dere içinde göster dostum. Arkadaşlar yaklaşık 2 saatten beri yol yürüyoruz. Gerçekten yorulduk. Barakanın içine bak. Barakanın içinde her şey var vallahi. Demliğinden tut da. Yani arkadaşlar görüyorsunuz buralarda düzenek kurmuşlar. Artık niçin kurmuşlardır? Define aramak için mi? Farklı bir amaç için mi? Emin değilim. <clears throat> Evet, dediğimiz mağarada arkadaşlar gözümüze çarptı. Kulübeyi göstermek için buraya indim.
Evet, karşıda görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz zoom yaparsan belki biraz daha iyi görünebilir. Karşıdaki mağara orada arkadaşlar, aradığımız mağara. Bakalım oraya çıkıp girebilecek miyiz? Bu çadırın orayla alakası var mı? Çok yakın. Belki <clears throat> orada çalışma yaptılar. Oraya girmeye çalıştılar. O yüzden de bu çadırı falan oraya kurdular. Bakalım biz de arkadaşlar oraya çıkabilecek miyiz? Merdiven gibi bir şey var ama hani çürüdü mü? Aradan yıllar geçmiş olabilir. Oraya vardığımızda girip girmeyeceğimize karar vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mağaraya doğru tırmanmaya başladık. Gerçekten çok bayırdan çıkıyoruz. Yani şimdi şu mağarada ayı olan bir bölge. Acaba ayı kış uykusuna yatmış mıdır? Ondan da endişeliyim yani. Yani biz uzaktan baktığımızda, dereden baktığımızda şu yukarıdaki mağarayı görmüştük arkadaşlar. Düzenek yapılan yer var, görüyorsunuz. Ama bunun dibinde büyük bir mağara daha varmış. Bunu görmemiştik. Muhtemelen bize söyleyen kişi büyük mağarayı tarif etti. İçeride ayı yatıyor. Dostum buralar var ya, çok fena kazmışlar. Şöyle bir gel. Gerçi karanlık.
Işık var mı?
Karanlıkta pek belli olmuyor ama arkadaşlar çok fena kazım yapmışlar burada.
Gözükmüyor.
Evet. Nerede dostum?
Burayı komple onlar mı kazdı acaba ya?
Muhtemelen onlar kazmıştır. Evet, yukarıda bir mağara var ama bu merdivenler muhtemelen çürümüştür herhalde. Hiç sağlam gibi durmuyor.
Yukarıda farklı bir merdiven daha var bak orada. Yukarıda doğru çıkıyor.
Evet, üst üste merdiven koymuşlar da merdivenler ne kadar güvenilir?
3-4 tane merdiven var orada.
Çünkü bize söyleyen kişi arkadaşlar bir 10 sene önce görmüş, yine aynı böyleymiş burası. Hani 10 seneden beri böyleyse artık ağaçlar çürümeye başlamıştır. Endişem o. Şu biz olmasa bir plan yapalım. Hani girebilecek miyiz, giremeyecek miyiz? Ondan sonra kayda gireceksek devam ederiz. Evet arkadaşlar, şu an karşımızda minik bir fare var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum şu an. Gözüküyor sanırım. Farecik, farecik. Lan ne biçim fare lan bu? Oo. Artık fare varsa da yok. Arkadaşlar, ayrıca taşlar dikkatimizi çekti. Taşlar sanki kömür gibi. Yani şöyle bakın. İçeride kazılmış taşlar. Sanki burası bir kömür madeni gibi.
Şimdi ben bu yukarıda görünen mağaraya bir çıkmayı deneyeceğim ama arkadaşlar hiç sağlam değil. En azından biraz çıkarsam içeriği görebilir miyim bilmiyorum. Biraz çıkmayla da gözükmez gibi ama yani pek sağlam değil bunlar. Ev kaçkınının delilikleri. Arkadaşlar şuralardan başımıza bir odun düşse yani odun bile bizi yaralayabilir. Gerçekten çok çürümüş artık odunlar. Ve çok yüksek. O kadar yüksekten kafamıza bir tanesi düşse büyük yaralar alabiliriz. Evet arkadaşlar. Şu merdivene güvenemiyorum. Gerçekten çok korunaksız bir merdiven. Yani şuralardan zaten arkadaşlar görüyorsunuz. Odunlar iyice düşmüşler. Şu an kameraya bayağı uzağım. Sesim gelmiyor olabilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar gerçekten çok korunaksız bir merdiven. Ve çok ince. Tahtadan yapılmış yani. Ağaçtan bile değil.
Ve yukarısına doğru 3-5 tane basamağı da kırılmış. Yani boşluk var. Oraya çıkmak şu an için imkansız gibi görünüyor. Yani şu sopalar gerçekten insanın başına düşürebilir. Çok fena sallanıyor. Ve hepsinde kocaman kocaman çiviler var. Bir yerimize denk gelirse delebilir de. Ağaçları kullanmadan da çıkmak imkansız gibi gözüküyor. Gerçekten çok korunaksız. Sallanıyor. Çıkmak imkansız gibi gözüküyor. Kendimi de riske atmak istemiyorum arkadaşlar. Eminim siz de izlerken kendimi riske atmamı istemezdiniz. Yani şu an bile yerden çıktığım mesafe yaklaşık bir 8-10 metre var arkadaşlar. Yani ben kendimi burada riske atıp çıkmayı denemeyeceğim arkadaşlar. Bugün de sizlere vedamı böyle yüksekten yapayım arkadaşlar. Hani inerken bir daha kaydı çekmeye gerek yok. Zamanınızı çalmayayım. Çıkarken gördünüz zaten. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi macera videoları gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.